Hey YouTube, ben Adem, Minecraft Pocket Edition'da sizlerle birlikte Survival Serisi ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer videomdaki oyunu durdurduğum yerden başladım arkadaşlar. Hemen şuradan şeylerimizi alalım arkadaşlar. Bu günleri arkadaşlar ağaç olan yere gördüğünüz gibi şuraya gideceğiz. Nereye? Gördüğünüz gibi şuraya gideceğiz. Sizlerle birlikte orada da ağaç kıracağız. Kendimizi arkadaşlar düşünüyorum ki kendimizi biraz geliştikten sonra kendimizi güzel bir ev yapalım. Buradaki evlerden istemiyorum. Buradaki evler sahten falan onu sevmiyorum. Onlar villager'ların evi olsun. Onların evini çalmış olmayalım falan. Seedlerimizi arkadaşlar hemen şurada ekelim yine. Bir dakika. Benim oyuna bir şey ha. Yine düzeldik. Ha, şimdi arkadaşlar düzeltelim şunları. Ekelim ki yine büyüsünler. Sonra gidip buralardan şey alalım. Bunları falan yiyip böyle mi alıyoruz bunları? Hayır, kazmayla alıyoruz. Kazmayı nereden bulalım arkadaşlar? Villager'lar kazma satmıyorlar. Kendileri kırıyorlar ha. İlk defa görüyorum. Bizi kırarız. Arkadaşlar bu arada give yazıp kazma alalım arkadaşlar. Kazmamız hiç yok. Böyle bir yerde doğduğumuz için kazma alamayız. Hiçbir yerde alamayız. Onun için böyle alıyoruz. Give yazalım. Give ne alalım? Iron alalım kazmayı. Iron. Ha, adımızı yazıyoruz şimdi. Adem Reis Cici ve Iron alttaki ne alalım? Pickaxe. Şahe. Şahe. Bakalım verdiler mi? Evet, çok güzel. Iron Pickaxe'i verdiler arkadaşlar. Üzgünüm çünkü şurada hiç Iron Pickaxe'i alamayacaktı kendimiz. Hemen alalım şunları. Şunlarla yola yapacağız. Onun için şunları alıyorum. Şunları toplayalım. Villager'lar galiba hoşlanmadı bundan. Bana surat falan asıyorlar. Villager topluyor hepsini bakın.
Hiç görmeyenler görsün. Aa, buraya gel, buraya gel. Bed yapacağım sana kendime. Bed yapacağım. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada villager'ları öldürmek istemiyorum. Ses falan çıkarıyor ama çünkü onlarla alışveriş falan yapacağım. Hem de benim kardeşlerim gibi oldu kendileri. Ve arkadaşlar öldürdüğümüz anda da hiçbir şey vermiyor. Bir de o var. Onun için öldürmeyeceğim. Ve arkadaşlar araştıracağız. Bakalım diğer videomda obsidyen bulduk. 6 tane obsidyen bulduk. Bazı yerleri de araştıracağız. Öyle bir yer çıkarsa onlar da açacağız. Bakalım ne çıkacak. Çok vakit arkadaşlar içinde iron kılıç çıkıyor bana. Bu kadar ama bu defa 6 tane şey çıktı. Onları da alacağız. Ama bir şey var. Onu ne diyorlar? 6 tane nether portalına 6 tane yetecek mi bilmiyorum. Onun için yetirse çok sevinirim. Bir tane de iron'a da çakmak alırız. Yandırırız ve bloklar falan var. Onlar güzel, onları seviyorum. Yine akşam oldu. Abi var. Kapıyı kırıyorlar. Abi game modu alsam mı? İşkence ederim onlara. Yok, game mode değil. Time set day yapalım. Kimin kapısını kırıyor lan? Kimin kapısını kırıyor lan? Ama güzel vurduk orada. Ama bir tane villager'a vurduk. Özür dileriz ondan. Kapıyı kırıyorlar ama. Tak tak diye kırıyorlardı. Şuradan bahçemiz. Ha, biz az önce şuradan aldık obsidiyeni. Şuradan. Şimdi şuraları araştıralım. Bakalım onun gibi başka hangi yerler var. Orada husk var. Bir yerlerde husk var. Zombi var. Nerede? Zombileri öldürüyorlar. Bir yerlerde zombi var. Abi. Zombimize. Zombi nedir ya? Village'imize rahmet diliyoruz. Çok üzüldüm ölmesi için. Bir dakika.
Böyle yaptık. Yukarıda galiba şeyler var. Bu arada ne bu arada? Aa, zaten yol yapmaya ihtiyacımız yokmuş. Kendisi böyle bir yere varmış zaten. O zaman şuradan kıralım. Odunlarımızı alalım. Arkadaşlar şimdi hesaplayalım bakalım 6 tane obsidyen nether portalına gider mi? 4 tane yok. 3 tane alttan koyuyorsunuz. Ondan sonra 3 tane böyle, 3 tane de böyle. Aa, sanırım yetmeyecek. Yeterse çok güzel olurdu. Yetmeyenleri de Minecraft Pocket Edition Master'dan alırız. Problem değil. Yemeğimiz yok. Hemen yiyelim. Arkadaşlar böyle ha ya da iyi böyle. Böyle olsun. Şuradan şeker kamışlar var falan var. Onlara gidelim. Hatta şuradan bir kompas alalım. Yoksa gidiyoruz. Kompas kızıl taşlarda oluyor galiba. Evet, aletlerde oluyor. Şimdi aklıma geldi. Neredesin kompas? Pusula. Aldık pusulamızı. Bakalım çalışıyor mu? Böyle gösteriyor. Gidelim bakalım gerçekten doğru gösteriyor. Böyle görebilirsiniz. Ha, buranı gösteriyor. Doğru gösteriyor arkadaşlar. O zaman gidelim. Pusulamızı evimizi bulacağız o zaman. Şunların yaptıkları yollardan devam ederiz. Yemeğimiz var mı? Allah abi. Şunlardan yemek yapılır mı? Böyle mi yemek yapılırdı? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan bir tane şey alalım. Şunu aldık. Crafting'imizi şuraya koyalım. Bakalım nasıl yapıyorduk. Unuttum abi. Ha, şu saman bloğuydu. Şunlardan ekmek yapmak istiyordum ama galiba olmayacak. Hemen arkadaşlar şu arkadaşımızın yaptığını devam edelim biz.
Şuraya kıralım, artık oldu. Abi gitti. Böyle yol yapalım şuraya. Böyle yapıyorum ki arkadaşlar bir blok yetmez. Böyle gidiyorum. Zaten yetmedi. Böyle oldu. Gidelim adamıza. Adı nedir ya şimdi? Elimize. Şurada kol var oğlum. Kömür. Arkadaşlar sanırım altta kömür falan var. Gece görüşü alalım biz. Yoksa alt göremeyeceğiz. Uyguladık şunu. Böyle gözüküyor galiba. Şimdi boğulacağız da. Bakalım ne yapalım ki boğulmayalım. Ha şu varmış. Uygulayalım şunu. Böyle. Abi şuradan kendimize şunları alalım, çakmak. Abi şunu elle kırsanız daha güzel olur. O yavaş bitiyor çakmakları. Hayır. Aynı şey zaten. Şunu kıralım. 2 saate kırıyor. Abi niye böyle 2 saate kırılıyor ya? Ne yapalım ki biz? Buradan hızlı kırmanı mı alalım? Ha böyle iyi. Böyle hızlı kırılırız. Yoksa öyle yaptığımızda kırılmıyorlardı.
Abi hiç yemeğimiz yok. Hiç yemeğimiz yok. Şuradan çıkalım bir. A. Kıralım şunu. Hı. Aynı şey zaten. Böyle bakalım. Aa, şurada iron var. Şunları, ironları alalım. Çok işimize yarayacak. Abi mahsur kaldık lan burada. Bir dakika, çıkabiliriz, çıkabiliriz, çıkabiliriz. Abi aman abi. Çıktık. Arkadaşlar hemen havaya çıkalım ve bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda sizlere ağaç kırdık ve şuraya yol yaparken şey oldu. Ve arkadaşlar bir şey keşfettik. Suyun altında çoklu iron ve falan var. Diamond falan yaparız. Diğer videomda da suyun altındaki o yere gideceğiz arkadaşlar. Hepinizi görüşmek üzere ve bay bay.